Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızımız yeşil etek ve bluz giyindi. Çok güzel oldu bence. Sizce nasıl olmuş? Bakın şöyle kollarını bombeli yaptım. Şöyle büzdürdüm. Belini de ip yaptım. Boncuklar taktım. Yakasında da var aynı şekilde. Hanımlar, bu model şurası şu kısa. Orijinalinde kısa şu kadar. Ben burayı 3 sıra fazla yaptım. Ben tercihim öyle. Siz artık nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Eteğinin boyu da aynı şekilde daha kısaydı. Şöyle dizlerindeydi. Ben daha uzun yaptım. Tercih meselesi, siz nasıl isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun eteğini anlatacağım. Sonra da diğer bölümde de bluzunu anlatacağım. Çok kolay. Eteği çok kolay. Biraz bluzu biraz oyalayıcı ama eteği çok kolay. Çok çabuk bitiyor, emin olun. Evet, şimdi hemen anlatıma başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben buna 43 tane zincir çekip döneyim. Evet, 43 tane zincirimi çektim. Geldim. Bakın şimdi bir tane bırakıyoruz. İkinciye batıyorum. Şöyle bakın. Sık iğne. Bu sırayı hep böyle sık iğne yaparak başa kadar gideceğim hanımlar. Bu şekilde. Şu anda yapacağımız başka bir şey yok. Hiçbir zinciri atlamadan her zincire batarak sık iğne yapacağız. Böyle sıramı tamamlayıp döneyim. Evet, bakın şöyle <clears throat> başa kadar sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim, geri dönüyorum. Şimdi hemen köküne batmıyorum. Bir tane hemen yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir zincir çektim. Hemen yanındakine battım. Bir zincir daha çekiyorum. Hemen köküne batıyorum. Bakın. Aynı yere battım. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boş bırakıyorum ikinciyi. Bir zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Aralarda hep birer tane zincir çekiyoruz. Bir tane bırakıyoruz. İkinciye batıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Ya çift çift bu şekilde bir tane bırakıp ikinciye çift batıyoruz. Bu şekilde sıramızı da başa kadar gidelim.
Böyle. Aynı yere bakın. Su taşı dediğimiz işlem burada yapıyorum. Herisinin arasına birer tane zincir çekiyorum. Atladığım yerde de bir tane çekiyorum. Aynı yere battığım yerde de bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp döneyim. Evet, sıramı bakın aynı şekilde devam ettim. 2 2, yani çift çift batarak döndüm. Geriye döndüm. Şimdi 3 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içine bakın. Burada çift battığım yere tekrar çift batıyorum. Yani 3 tane zincir çektim, döndüm. Bir zincir çektim. Aynı yere yani bir trabzan yaptıktan sonra bir daha aynı yere batıyorum. <clears throat> Aslında bu köşe, bunu batmamam gerekiyor buraya. Neyse, burayı böyle yapacağız. Evet. Bu şu oluyor. Zincir çektim, battım. Buraya bir daha batmama gerek yok. Şimdi burada şimdi bakın burada arada boşluklar var ya, bu boşluklara birer tane tek batıyorum bakın. Bu ikili olanların içine, yani çift olanlara yuva yaptığımız yerlere ikili batıyorum. Diğer tekli olan boşluklara tek batıyorum. Herisinin arasına birer tane zincir, fazla zincir çekmiyoruz. Birer tane. Bakın bu şekilde. Burada hep çift çift yapıyorduk. Bu üçüncü sıramızda tek tek yapıyor. Pardon, bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bu şekilde bakın boşluklara battım. Şu buralara birer tane batıyorum. Bu su taşının içine yine aynı şekilde su taşı yapıyorum. İkili çektiğim trabzanlarla su taşı yapıyorum. Bu şekilde başa kadar devam edip döneyim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Bakın şimdi burada bundan sonra yuvarlak döneceğiz. Hani böyle geri dönmek yok. Bundan sonra böyle etrafını döne döne gideceğiz. Şimdi burada ben biraz önce burada içine hani bir tane battım ya, geri aldım onu, yanlış yapmışım. O batma. Şu direk oluşması için iki defa batmam gerekiyormuş buraya. Şimdi onu telafi etmek için şöyle kıyısına batacağım. Buraya gelince fark ettim onu. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu şu direğimiz oluşması için buraya bir tane böyle battım. Tekrar batıyorum. Yani siz hani ben ilk başta burada bir tane yapmıştım, yanlış yaptım diye söktüm ya, yanlış değilmiş, doğruymuş. Buraya iki tane trabzan yapacaksınız ki şu direk oluşsun. Şimdi bakın böyle bir direklerimiz oluşacak. Bu direkler bitene kadar başa kadar devam edecek. Şunlar hep tepelerine batacağız. Şimdi bir zincir çektim. Bakın buraya yaptım su taşını. Bir zincir çektim.
Hemen şu teklinin tepesine geçtim. Bakın bu teklilerin tepesine batacağız. Çiftli olanların içine, yuvanın içine batacağız. Bir trabzan yapıp bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir trabzan daha yapıp aynı yere batıyoruz. Bakın hemen tepesine geçtim. Yuvanın içine, yani burada da bir çift bir tek yapıyoruz. Tek olanların tepesine batıyoruz. Çift olanların yuvaya batıp iki tane yapıyoruz. Su taşımız oluşsun. Çok kolay bir model hanımlar. Bakın işte şu şöyle olacak işte. Bakın bu başa kadar devam etmiş. Bir çift bir tek, bir çift, yani çift tek, çift tek, öyle sonuna kadar böyle gelmiş hanımlar. Şimdi bunu birkaç sıra örünce daha iyi anlaşılacak. Eteğimiz çok kolay. Ama dediğim gibi biraz bluzun kolları falan hani zaman alıyor, uğraştırıyor ama eteği çok kolay, çok çabuk yapabileceğiniz, bir saat içinde örebileceğiniz bir şey. Bakın böyle bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Bakın bir tek bir çift, bir tek bir çift, başa kadar gidip döneyim. Evet arkadaşlar, bakın sonuna geldim. Sonuncuyu çift yapıyoruz. Burada teki yaptım. Çift yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu tekliye geçiş yapıyorum. Geçişimi yaptım. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane çekiyorum hanımlar. 3 tane biraz az geldi bana zinciri. Şimdi bu tekliyi yaptım. Şimdi bunun içine batıyorum. Bakın. Çiftliği yapacağım. Bakın bu şekilde devam edecek. Tekliye batıyorum. Tepesine, teklilerin tepesine batıyoruz. Çiftlilerin yuvaya, şuraya. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir zincir çektim. Diğer tekli trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir, tekrar yuvaya. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Çok kolay dediğim gibi. İstediğiniz boya gelene dek bu şekilde öreceksiniz. Sonunda kıyısına pipirde yapacağız. Bir de beline farklı bir işlem yapıyoruz. Onu da göstereceğim. Şimdi bu şekilde ben birkaç sıra öreyim. Ördükten sonra daha örnek net belli olacak. Evet arkadaşlar, bakın bu kadar ördüm. Burada toplamda 12 sıra var. Yani bu sık iğne ile birlikte 12 sıra örmüş oldum. Şimdi 13. sırada şu kıyısını nasıl yaptım onu anlatacağım. Evet, şimdi bakın böyle 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen boşluğa batıyorum. Battım. Trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın şuraya batıyorum.
Bu şekilde. Bir de yapıyoruz buraya. Evet, bakın böyle. Tekrar zincir çekmeden diğer yuvanın içine geçtim. Buraya 1, 2, 3, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı işlemi yapıyorum bakın. Ay pardon, burada bir yanlış yaptım hanımlar. Burada bir tane yaptım. Tamam. Evet, bakın burada bir tane pipirde yaptıktan sonra bir tane daha trabzan yapmam gerekiyor. Tekrar diğer yuvaya geçtiğimde yuvaya geçiyorum şimdi bakın. Buradan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Pipirdemi yapıyorum. Tekrar ipime dolayıp aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar bakın bu teklinin tepesine batıyorum. Battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı işlemi yapıyorum. Tekrar aynı yere bir daha batıyorum. Tekli trabzan tepesine battım. Yuvaya geçiyorum. Bakın buraya su taşının içine battım. Bir tane trabzan yaptım. 2, 3 zincir çektim. Ve bir de mi yapıyorum. Tekrar tığıma ip aldım. Aynı yere batıyorum. Bakın şimdi tığıma ip aldım. Diğer tekli trabzanın tepesine battım. Ve bir de mi yapıyorum. 3 zincir çektim. Yaptım. Bakın şimdi yaptığım teklinin tepesine bir daha batıyorum. Tekrar yuvaya geçiyorum. Bakın bu 3 ikili olan trabzana geçiyorum. 2, 3 tane zincir çektim. Bir de mi yaptım. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde hanımlar bakın. Etrafını bu şekilde dolanıp geleceğiz. Eteğimizin kıyısı bitmiş olacak. Etek kısmı bitiyor. Sonra beline bir işlem yapacağız. O da çok kolay. Onu da yapınca eteğimiz tamamlanmış olacak. Bu şekilde bakın. Çok kolay. Tığıma ipi aldım. Boşluğa battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere battım. Pardon, bu trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Böyle bu şekilde sıramı tamamlayıp geleyim ben.
Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Sondan ikinciyi yapıyorum. Tekliye batmıştım. Bir de mi yaptım. Tekrar bir daha batıyorum. Şimdi son yuvaya battım. 3 zincir çektim. Tekrar yuvaya batıyorum. Şimdi bakın burada işlemimiz bitti artık. Burada tekli olana batıyorum. Birleştiriyorum. Ve bir zincir çekerek etek işlemini bitirmiş oluruz. Bakın bu şekilde olacak hanımlar. Burada ipimi kırıp kaybedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi beline bir işlem yapacağız. Bu ilk başladığım ip orada duruyor. Onu da şimdi kaybedeceğim. Şöyle sıkıştırıyorum. Evet, sıkıştırdım. Şöyle bir zincir çektim. Aynı yere battım. Şimdi burada hanımlar şu ipi de ara yerde kaybedeceğim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Burada şuraya bir ilik yeri koyacağım ben. Aslında buraya bir ilik yeri koymak gerekiyor diyecektim, pardon. Ama ben koymaya gerek duymadım. Çünkü beline ip yapıyoruz. Yani orijinalinde ilik yeri vardı orada. Şimdi bakın 3 zincir çektim, aynı yere battım. Tekrar hemen yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. Bakın böyle. Tekrar şimdi bu ipi de burada kaybediyorum ya. Bakın aynı yere battım. Hemen bir yanındakine batıyorum. Bu bizim ilk başladığımız zincir çektiğimiz yer burası. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Hemen bir yanındakine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Yani aynı yere battıktan sonra, zincir çektikten sonra aynı yere batınca ondan sonra hemen yanındakine batıyorum. Telsiz sık iğne yapıp tekrar 2, 3 zincir çekip ilk battığım yere bir daha batıyorum. Bu şekilde hanımlar etrafını dolanacağız. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar hemen yanındakine battım.
1 2 3 çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Bakın bu şekilde eteğimizin bir kısmını bu şekilde dolanacağız etrafını. Evet, şimdi sonuna geldim hanımlar. Bakın sonu 3 zincirimi çekiyorum. Aynı yere tekrar battım. Şimdi bu 3 sıra gidip gelmiştik ya, burada bir açıklık vardı ya, orasını şimdi şöyle yine bakın sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. Ön kısmı burası eteğimizin. İki tane, ikişer tane batıyorum. Bakın şurayı göstereyim iyice. Şurası eteğimizin ön kısmı. Şimdi bakın buraya yaptım bir tane. Buraya iki tane, bir iki tane bir yere battım. Bir tane de şu ortaya batıyorum. Tekrar bu yana geçtim. Buraya da yine ikişer tane yapıyorum. 3 tane birine yaptım, 2 tane birine yapıyorum. Şimdi bak başladığım yere geldim hanımlar. Bu ilk ipimi sabitlediğim yere geldim bakın. Şimdi burada 3 tane zincir çekmiştik ya. Şimdi bu aşamada isterseniz eğer buraya ilik, hani eteğimizin buraya düğme dikmek isterseniz bu şekilde buraya şöyle bir 5 tane zincir çekerek aynı yere tekrar batarsınız buraya ilik yeri olur. Ama ben gerek duymadım, onu yapmıyorum. Sadece şu yaptığım, hani şu üçlü battığım yerler var ya, 3 tane zincir çekip battığım yerleri şöyle sık iğne yapacağım, üzerinden sık iğne yapıp geçeceğim hanımlar. Bu şekilde bakın. Bunları biz niye yaptık? Biraz sonra ip yapacağım buralara. Bu ipleri buraya takmak için. Yani ipi geçiş yeri olsun diye onları biz yaptık hanımlar. Evet şimdi ay pardon. İnceledim şimdi de buraya yine üçer tane zincir çekip aynı yerlere batıyoruz. Burası bir yani yine pipirdeli bir görünüm oluyor. Bakın aynı yere batıyorum. Tekrar 2 3 zincir çekip batıyorum aynı yere. Bu sırayı dolanınca eteğimiz bitiyor. Şuralara ip geçireceğiz. Yani beline kemer yapmış olacağız. Böyle bakın birinci batıyorum. İkinci defasında 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. 1 2 3 zincir çektim, aynı yere batıyorum.
Bu şekilde etrafını bir daha dolanacağız ve eteğimiz bitmiş olacak. Sonra ipini yapıp takacağız. Bu kadar basit, dediğim gibi çok kolay eteğini yapmak. Bir dahaki bölümde de bluzunu anlatacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıp geleyim ben. Evet, sonuna geldim hanımlar. Bakın şu aşağıya inip ipimi kıracağım. Şöyle geçiş yaparak aşağıya doğru iniyorum ve burada ipimi kıracağım. Bir tane daha yapayım. Evet. Bu şekilde olacak hanımlar. Bakın beli böyle süslü oluyor. Şimdi bunu ipi kıracağım, kaybedeceğim. Buraya ipini nasıl yapıyoruz onu göstereceğim şimdi size. Şöyle iki tane kırmızı boncuk taktım hanımlar ucuna. Şimdi bu birini, boncuğun birini geriye aldım. Birini burada alıyorum. Şimdi buradan zincir çekeceğim. Şöyle bir tane sıkıştırıyorum öncelikle. Sıkıştırdım. Bu boncuğumu da alıyorum buraya. Şöyle zincir çekiyorum. Buraya belini böyle güzel tutacak şekilde yaklaşık bir 100 tane zincir çekeceğim. Bu ipi ilk etapta burada kaybediyoruz. Şöyle zincirin içine kaynattım. İpi kayboldu ucu. Bakın burada böyle ucunda boncuk olacak şekilde yaklaşık dediğim gibi 100 tane zincir çekeceğim ben buna. Yani şöyle beline hani taktıktan sonra fiyank yapabileceğiniz boyuta gelene dek çekebilirsiniz. Bunu ben çekeyim bir miktar, biraz geleyim. Evet, bayağı bir çektim. Şunu da söyleyeyim hanımlar. Bakın bu boncuk mesela daha büyük boncuk olsa daha güzel olur. Zincir çektikten sonra şuraya iki tane geçirip arada bir düğüm atıp bir tane daha geçirdiğiniz zaman iki boncuğu çok daha güzel durur o zaman. Ama benim şu anda elimde öyle büyük boncuk olmadığı için böyle küçük boncukla yaptığım için böyle yapmak zorundayım. Evet, şimdi yeterince çektiğimi düşünüyorum. Şimdi buradaki alıyorum boncuğumu da bir zincir çektim. Burada ipimi kırıp bu ipin ucunu da bu zincirin içine kaybedeceğim. Sonra geçireceğim. Şimdi bunu ben iğneyle bunun içine kaydıracağım ipi. Tığla biraz zaman alacağı için iğneyle yapmayı düşünüyorum.
Evet, ipin ucunu kaybettim. Şimdi bunu bakın ilk yaptığım hani üçlü zincir çektim battım ya, oralardan geçiriyorum. Bir o taraftan bir bu taraftan, ucunda boncuk olduğu için boncuktan basınca geçiyor diğer tarafa. Şöyle bakın. Yani filkete, küçük filkete de takıp yapabilirsiniz. Ama ucunda bir, dediğim gibi boncuk olduğu için hemen basınca karşıya geçiyor. Bu şekilde geçireceğim. Böyle. Evet, ben bu geçirme işlemini tamamlayıp döneyim. Bazı yerlerini çok sıkı çekmişim. Düğüm geçmiyor. Halbuki boncuk çok küçük. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlayayım. Az kaldı zaten. Evet arkadaşlar, bakın kızımız eteğini giydi. Böyle. Bu kadar basit bir etek. Çok da şık oldu. Şimdi kameram benim açısı alçak olduğu için iyi net gösteremiyorum ama çok güzel oldu, emin olun. Siz de yapın, çocuklarınız mutlu olsun. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çok şık bir eteğimiz oldu. Bluzun anlatımında görüşmek dileğiyle diyelim. Beni buraya kadar izlediyseniz şöyle bir düzelteyim, ondan sonra vedamı yapayım. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyelim.